Arkadaşlar. Bu video çıksın. Yani lose alsam da koyacağım, yeter ya. Ben size içerik üre- ben başka işim gücüm yok. İçerik mi üreteceğim size? O ölür o. Başta yaptığım terbiyesiz giriş için özür dilerim. Orayı kırptım.
<laughs>
Şimdi diyeceksiniz ki e, kırptıysa o zaman niye özür diliyorsun? Dilerim aga.
Adam da böyle gençler hadi hadi.
<laughs> Evet, nereden anladım Master'la zorlu bir fight'tan çıktı. Uf.
Hı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.
Hı.
Gerçi zaten <laughs> video attık mı dört tane arka arkaya atıyoruz. O yüzden bir...
<laughs>
Aa, A P trash lan. O ne amına koyayım? Nashor mu gidiyor bu?
Evet.
Bu trash'i siktim. Hani şey manada. Öldürme manasında.
Altını aldı yani.
Teşekkürler karma. Sakın beni yarma. Videonun başlığı belli oldu. A P giden Thresh'i cezalandırdık. Karım yaptım. <laughs> Onu eklemem gerekiyor.
<laughs>
<laughs> Neyse. E, Fizz ultisini W ile sıfır hasara düşürttürme mi yapsam ya? Gerçekten R tuşuna dört kere so- sol elimin orta parmağıyla basmama rağmen klavye algılamadı.
Hadi böyle öyle olsun.
Bakın en küçük bir abartı yoktur. Geliyorum, ulti basıp geliyorum onun.
Hadi ben ikide iki attım. Öbürünü kim attı amına koyayım?
Ben.
Helali hoş olsun. Oho Şen sen tam. Oy. Pentam nerede? Şaka lan şaka.
Ben aldım.
Şu enayi minyonlarına çökeyim de zaten öleceğim. Direkt bir de Dominik çekerim ben. Ee, hiç tanka kasmaya dair bir izlenim bilene vermeme sureti ile ne? Of. <laughs> Saya vur! Vur lan! Hayvan! İşin ne gücü. <clears throat> O kadar garip bir e, takım ki Thresh tank gitmediği için Fizon'un açığı kapayarak tank gidiyor amına. Bir rakibi katlettin e, kelimesine uyuyamayan kardeşlerim. Neye gülüyorsun abisi?
Duvardaki adalet ya.
<laughs>
<laughs>
Oğlum gerçekten bir rakibi katlettin yazısından uyuyamıyorum. Duvardaki başım ağrıdı bak. Kill almaktan kusacağım burada.
Şimdi çekeyim ben. Ben bunu öldürebilir miyim ya bu canla?
Amcığının içine doğru yani.
<laughs> Abi.
Yani küfür etmedim.
Kaç kaç. Ah! Olsun. Boşuna sıçra attık.
Bir de Navori çekeyim de farkımız tarzımız.
Sağlık olsun. Aa, teşekkürler.
Biraz zor durumdayım da nereden anladın? Çok hatta A P amına bir tane bir şey doğru değil.
<laughs> Yürü lan.
Ya bu Fizz ne yapıyor?
Yok, bu bizi illa alacak. Ben girip vereyim kiline. Uğraşmak istemiyorum onunla.
Benim de aslında aptallık ettim. Navori değil direkt can çalmaya koşarak gitmem gerekiyormuş.
Evet, ben şu an aynısını yapıyorum.
Hmm. İşler biraz sıkıntıya girecek.
Al kardeşim mahvolmuş kralın kılıcını.
Ya siktirtme.
Allah'ım işkence çekiyorum amına koyayım. Şu bit- bitsin artık ya. Yeter amına koyayım.
<laughs>
Bekleyeceğim.
Orospu ananı.
Ye-
<laughs>
<laughs> Ih, vampiri asaya para yetmiyor. Bunu da bekleyeceğim. Bütün komboları bunu almak için attım.
Hayda. Ah be, çekebilsem mi?
Abi göremedim ki I it M alıyordum ya.
Sıkıntı yok ya. on iki altıydı işte, onu göstersen yeter.
Şen sen şimdiden şen sen şen sen şimdiden kaç? Şen sen bacısı sikişen.
Sen bunu alsaydın keşke.
Aynen kanka. Şogart gel lan. Wave donduruyorum. Abi bütün C C'leri tek tek yediğim için artık yiyecek C C kalmadı. Güzel. Bütün hepsini yedim arka arkaya, biliyor musun?
Olur abi, yeriz. Onu da getir.
Bitirek mi ya?
Neden bitirelim ki? Bir nedeni var.
Uh. Ananı s- E, Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, Kenan'ın kanalına abone olabilirsiniz.
<laughs> Aynen.
Hadi bay.